Evet gençler, bu videomuzda parabol ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi başlıyoruz. Parabol verilmiş. Verilenlere göre m değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi parabole dikkatli bakarsanız gençler çok da verilen bir şey yokmuş gibi ama verilen bir şey sorunun bitmesi için yeterli. Dikkat ederseniz parabol y ekseni nerede kesmiş? Evet, B'de 5'te kesmiş. Y eksenini kestiği yer, parabolün y eksenini kestiği yer her zaman neresidir demiştik? C'dir demiştik. Yani o zaman şuradaki 3m eksi 7 eşittir 5 olmalı. O zaman 3m eşittir 12, m buradan 4 gelmiş oldu. Gördünüz mü? Bakın parabolün y eksenini kestiği yer her zaman C'dir. Dolayısıyla bu ikisi birbirine eşit olmalı. Oradan hareket ettiğimizde kolayca cevabı bulmuş oluruz. Bir parabol eğrisi verilmiş bize. Bu sefer de parabolün x eksenini kestiği yerler verilmiş. Evet, hatırlayalım. Parabolün, şuraya yazayım. Parabolün x eksenini kestiği yerler için ne demiştik biz? Köklerdir demiştik. Yani bu adamın kökleri x eşittir eksi 2 ve x eşittir 5 köklerdir. Burada iki şey yapabilirsiniz. Eksi 2'yi yerine yazarsınız, 0'a eşitlersiniz. 5'i yerine yazarsınız, 0'a eşitlersiniz. Ya da daha pratik olması açısından kökler toplamı. Hatırlayın, kökler toplamının formülü eksi b bölü a diye söylemiştik. O zaman bu ikisinin kökler toplamı 3 geldi. Buradan da kökler toplamı eksi b bölü a. Eksi b bölü a. Bu adamın a'sı 3, b'si m eksi 1, c'si de eksi 30. O zaman eksi b bölü a dediğimizde yani eksi m artı 1 bölü 3 olmuş oldu. Evet. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman eksi m artı 1 eşittir 9. Eksi m 8. Buradan da m eşittir eksi 8 bulunmuş. Dikkat edin. Parabolün sonuçlarını kullanıyoruz sürekli olarak. Parabolün y eksenini kestiği yer her zaman c olur. Parabolün x eksenini kestiği yerlerde bizim ifademizin kökleri olur. Şöyle bir fonksiyon. Parabolü x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre, işte bu bizim için müthiş bir bilgi. X eksenini iki farklı noktada kesiyor demek, bu adamın deltası sıfırdan büyük olmalı demektir. Delta büyüktür sıfırdır. Evet, o zaman deltayı bulmak için önce A, B, C'yi bir bulalım. Bu adamın A'sı 2. Bu adamın B'si eksi 6. Bu adamın C'si de M artı 1. Delta formülümüz neydi? B kare eksi 4AC. Yani B kare, evet, eksi 36'nın karesi, eksi 6'nın karesi 36. Eksi 4 çarpı 2 çarpı M artı 1 oldu. Evet, hata yapmamak için dikkatli olalım. 4 kere 2 8. Bu 8'i içeri dağıtırsanız 36 eksi 8m, evet, 36 eksi 8m bir daha eksi 8. İşte bu sıfırdan büyük olmalı.
Burası sıfırdan büyük olmalı. Devam. 36'dan 8 çıktığında 24. Eksi 8m'i karşıya gönderdim. Artı 8m oldu. O zaman m 3'ten küçük olmalı. Yani şöyle sayı doğrusunu çizdiğinizde bakın şurası 3'müş. M 3'ten küçük olmalıymış. Yani şuralar. O zaman m için ne dersiniz? Eksi sonsuzdan 3'e kadar. M'nin çözüm kümesi eksi sonsuzla 3 aralığıdır. Buradaki soruya başladığımız nokta neresi? Bir kez daha gösterelim. X eksenini iki farklı noktada kestiğine göre demek delta büyüktür 0 demektir. Evet, buradan diğer notları da bir hatırlayalım. X eksenini kesmiyorsa, evet, x eksenini kesmiyorsa, x bu soruyu aynı şekilde öyle de çözebiliriz. X eksenini kesmiyorsa diye sorabilir bize. O zaman delta sıfırdan küçük olmalı. X eksenine teğet oluyorsa diyebilir. O zaman da delta eşittir 0 olmalı. Aslında buradaki bir sorudan 3 tane 4 tane soru çıkarttırabiliriz. 2, 2x kare artı 8x artı m eksi 1. Böyle bir parabolün denklemi verilmiş. Parabolü x eksenine teğet olduğuna göre, bakın x eksenine teğet olduğuna göre, işte burası benim soruda yakaladığım en önemli nokta. Demek ki delta sıfıra eşit olmalı. Çünkü teğet demek matematiksel olarak delta sıfır demektir. Evet, böyle olduğunda parabolün y eksenini kestiği nokta. Buna az sonra geleyim. Önce deltayı sıfıra eşitleyelim. Ne yapacağım? A'yı bulacağım. A'sı 2, B'si 8, C'si de m eksi 1. Delta dediğim formül neydi? B kare eksi 4AC idi. İşte bu 0 olmalı. B kare 64 eksi 4 çarpı 2 çarpı m eksi 1 0 olacak. Evet, işlem hatası yapmayalım. 64 eksi 4 kere 2 8. 8'i içeriye dağıttığımız zaman eksi 8m artı 8 eşittir 0. Evet. 64 8 daha 72 yapar. Eksi 8m'i karşıya gönderdim. 8m. M buradan ne geldi? 9 geldi. Tamam. M'i 9 bulduk ama soru bitmedi. Çünkü soru bana ne demiş? Y eksenini kestiği nokta demiş. Y eksenini kestiği nokta neresiydi her zaman? C idi değil mi? O zaman M yerine 9 yazarak denklemi yeniden oluşturalım. Bakın denklem 2x kare artı 8x. Evet, M yerine 9 yazdım. 9'dan 1 çıktı. 8. İşte bu. Bakın parabolün y eksenini kestiği nokta işte burasıdır. Yani cevap 8. X kare artı 3m eksi 6x artı m parabolünün tepe noktası y ekseninde olduğuna göre bakın yine bir kritik bilgi. Parabolün tepe noktası y eksenindeyse işte bu bizim parabolümüzde B bölgesinin yani x'li ifadenin olmadığı anlamına gelir diye söylemiştik. Parabolün sonuçları 7. Parabolün sonuçları 7. Oradan bakabilirsiniz. Evet, parabolün sonuçları 7'de B 0 olmalı. Yani şu bölge şurası 0 olmalı. 3m eksi 6 eşittir 0. Evet, 3m eşittir 6. Karşıya gönderdik. M ne geldi gençler? 2 geldi. M yerine 2 yazarak parabolü yeniden oluşturayım. O zaman parabol, bakın M yerine 2 yazacağım. X kare. M yerine 2 yazdım. 3 kere 2 6, 6. 6'dan 6 çıktı 0. Gördüğünüz gibi burası gitti. Evet, M yerine 2 yazdım. X kare artı 2 oldu parabol. Bana da f3 nedir diye sormuş. O zaman f3 evet 9 artı 2'den 11 gelmiş olur. Evet, bu gibi böyle kritik ifadelerin matematiksel karşılıklarını mutlaka bilmek lazım. Yoksa sorularda kalem oynatamayız. Parabolünün eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanını bulun. Bu parabolü çizmemiz lazım. Hatırlayalım. Parabol nasıl çiziliyordu? Parabol nasıl çizilir dediğimizde önce x'e 0 verip y'yi buluyorduk. X'e 0 verdiğimizde evet gördüğünüz gibi y'miz eksi 4 gelir. Y'ye 0 verdiğimizde o zaman x kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Eksi 4'e artı 1. Bunu da x'e x diye çarpanlarına ayırdığımızda evet x eksi 4 çarpı x artı 1'i elde ederiz. Buradan da x'i 4 ve x'i eksi 1 buluruz. Yani bizim parabolümüz x eksenini 4 ve eksi 1'de, y'yi de eksi 4'te kesmeliymiş. Şöyle görseli bir çizmeye çalışayım. Şöyle biraz büyük yapmaya çalıştım. İnşallah yakışıklı bir şey çıkar ortaya. Şöyle yaptığımızda bakın şöyle bir parabol. Şurası 4 noktası, şurası eksi 1 noktası, şurası da eksi 4 noktası. Soru ne demiş? Bakın parabolün eksenleri kestiği noktaları, x eksenini bakın şuraları ve y eksenini şurayı kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı. Buraları köşe kabul eden bir üçgen oluşturalım şimdi beraber. Evet şöyle. Bakın burada bir üçgen oluştu. Gördünüz mü? Bu üçgenin taban uzunluğu burası 5. Neydi üçgenin alanını? Üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız 5, yüksekliğimiz 4 bölü 2. Buradan da cevap 10 gelmiş oldu. Anlaşıldı mı gençler? Bakın direktmen sorularda size parabolü çiziniz demez. Ama bu gibi böyle parabol çizmeden soruyu çözme ihtimalinizin olmadığı sorular karşınıza çıkar.
Evet, devam ediyorum. Parabolünün simetri eksenini bulunuz demiş. Simetri ekseni neydi? Parabolün tepe noktasından geçip parabolü iki eş parçaya bölen doğruydu. Ve biz bunu eksi b bölü 2a ile buluyorduk. O zaman bu adamın a'sı 3. Bu adamın b'si eksi 12. C'si de 5. O zaman eksi b bölü 2a yani 12 bölü 6'dan gördüğünüz gibi simetri ekseni x eşittir 2 bulunmuş olur. Simetri ekseni x eşittir ile gösterilir. X eşittir eksi b bölü 2a ile bulunmuş olur. Evet, yan tarafta da buna benzer bir soru aynısı. Parabolünün simetri ekseni x eşittir 4'müş. Yani eksi b bölü 2a 4'e eşitmiş. B'si, bakın bu adamın b'si burada önünde bir daha eksi var. Onun için bu eksi buradaki eksi artıya dönüştürür. Yani 3m eksi 5 olur. Bölü 2a yani 4 eşittir 4'müş. Nasıl çözeriz bu denklemleri? Bunun altına 1 koyup içler dışlar yaptığımızda 3m eksi 5 eşittir 16. Evet, 3m eşittir 21. Buradan da m eşittir 7 olarak bulunmuş olur. Gördüğünüz gibi simetri eksenini bulurken mutlak surette eksi b bölü 2a x eşittir eksi b bölü 2a formülünü kullanmak durumundayız. Parabolünün en küçük noktasını bulunuz. Hatırlayın, parabolün sonuçları 9. Parabolün sonuçları 9. Ne dedik? Parabolün ister en büyük ister en küçük noktası desin. Biz hep kimi bulmalıydık? Tepe noktasını bulmalıyız. Tepe noktası. O zaman R'yi bulalım önce. R'yi biliyorsunuz, tepe noktası R ve K'dan oluşuyor. R'yi bulalım. R'yi eksi B bölü 2A formülüyle buluruz. Simetri ekseniyle tepe noktasının apsisini aynı şekilde buluruz. O zaman eksi B bölü 2A 12 bölü 4'ten ne geldi? 3 geldi. K'yı bulalım. X yerine 3 yazmamız gerekiyor. 2 çarpı 9, 12 çarpı 3 artı 3, 18 eksi 36 artı 3 dediğimizde gördüğünüz gibi K değerimiz eksi 15 geldi. Şimdi birinci sorunun cevabı gençler, birinci sorunun cevabı bakın nokta dediği için analitik geometride öğrendiniz, noktalar neyle ifade edilir? X ve Y ile ifade edilir. Onun için en küçük noktası apsisi 3 yani R, ordinatı eksi 15 olan noktadır. Ama en küçük değeri dediği zaman bize K nedir? Bunu soruyordur. Onun için cevap eksi 15'tir diyeceğiz. Bunun ayrımını da bu şekilde söylemiş olalım. En küçük nokta, en küçük değer ya da en büyük nokta, en büyük değer sorulduğunda da aynı hareketleri yapacağız. Verilenlere göre dikdörtgenin alanı en çok kaçtır? Şimdi bu dikdörtgenin alanını biz nasıl buluruz?
Alan nasıl bulunur? Evet, iki kenarın çarpımı ile. Yani biz x artı 1 ile 7 eksi x'i çarparak dikdörtgenin alanını buluruz. Hadi çarpalım güzelce bunları dikkatlice. Bununla bunu çarptık. Evet, ne oldu? 7x eksi x kare. Sonra 1 ile çarptık. Artı 7, evet, eksi x. Yani alanı veren matematiksel formül eksi x kare 7x eksi x daha 6x artı 7 olmuş oldu. Bakın soru şu hale dönüştü. Dikdörtgenin alanı en çok kaçtır değil de bu ifadenin değeri en çok kaçtıra dönüştü. O zaman ben bunun r'sini bulmalıyım. Bunun r'si eksi b bölü 2a'dan eksi 6 bölü eksi 2 r'sine geldi 3. Değer bulacağım için 3 yazıyorum. X gördüğüm yere 3 yazıyorum. Eksi 9 artı 18 artı 7. Evet bakın burası 9 geldi. O zaman bizim dikdörtgenin alanı en çok 16 imiş. Evet, birinci sorumuz. Bir parabol verilmiş. X eksenini kestiği yerler, y eksenini kestiği yerler belli. Ve bize c eksi b bölü a nedir diye sorulmuş. Şimdi gençler bakın burada önce şu istenen adamı c eksi b bölü a'yı şu şekilde benzetsek. C bölü a eksi b bölü a diye yazsak. Yani bu a'yı hem c'nin hem b'nin altına yazsak. Bakın tanıdık bir şey oldu. C bölü a demek. C bölü a demek kökler çarpımı demektir. Aynı şekilde eksi b bölü a ne demektir? Bu da kökler toplamı demektir. O zaman bu adamın x eksenini kestiği yerler değil mi? Eksi 1 ve 3 bizim köklerimizdi. X eksi 1 ve x eşittir 3 köklerdi. O zaman kökler çarpımı, yani şunun cevabı eksi 3, bunun cevabı da kökler toplamı. Bu ikisinin toplamı 2 olmuş olacak. Eksi 3 artı 2'den cevap eksi 1 gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi hiç parabolün denklemini bulacağım diye uğraşmaya gerek yok. Bu şekilde bir düşünce yapabiliriz. Evet, ikinci soru. <clears throat> İkinci soru. Yine bir parabol verilmiş. Ax kare artı bx artı c ve ABC'nin toplamı nedir diyor. Az önceki soruda olduğu gibi bir geçiş yapma şansımız yok. O zaman ne yapacağız? Parabolün denklemini bulacağız. Hatırlayalım. Bu parabolün denklemini nasıl kurarız? A çarpı x artı 1. Bakın x eksenini eksi 1'de kesmiş. Ve x eksenini 3'te kestiği için x eksi 3 bu şekilde. Sonra x'e 0 verdiğimizde, y'miz eksi 9'muş. Yani eksi 9 eşittir a çarpı x yerine 0 yazıyorum. 1 çarpı eksi 3. Eksi 3a eksi 9 ise A ne geldi gençler? 3 geldi. O vakit y eşittir 3 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3. Ne yapacağım şimdi ben? Burada bakın bu parabolün denklemini bulmak adına bunu içeriye dağıtıyorum. X kare eksi 3x 1'i dağıttım. Artı x eksi 3 oldu. Evet. X kare eksi 2x eksi 3. 3 ile çarptığımız zaman 3x kare, bakın şunun önünde 3 var ya, eksi 6x eksi 9 olmuş oldu. Yani bu A, bu B, bu da C. O zaman A artı B artı C dediğimizde 3 artı eksi 6 artı eksi 9 olmuş oldu. Topladığımız zaman eksi 12 buluruz. Bakın soruda bir parabol var. Parabole dikkat ederseniz x eksenine teğet olmuş ve parabolün denklemi verilmiş. Sen burada parabol x eksenine teğet diyebiliyorsan soru bitmiştir. Parabol x eksenine teğet ise o adamın deltası nedir? Sıfırdır. Tamam. Sorudan çıkaracağımız en büyük ders bu. O zaman A'sı 2, B'si eksi 8, C'si de 2m eksi 4. Evet. B kare eksi 4AC. B kare 64 eksi 4 çarpı 2 çarpı 2m eksi 4 eşittir 0. Evet. 4 kere 2 8 yapar. 8'i içeriye dağıtalım. 64 eksi 16m. Eksi 8 ile eksi 4'ü çarpınca artı 32 eşittir 0. Eksi 16m'i karşıya gönderdim. 16m. 64 ile 32'nin toplamı 96. Buradan da m eşittir 6 gelmiş olur. Gördünüz mü? Bizim bu artık ne diyelim bunlara? Hap bilgiler diyelim. Anahtar bilgiler diyelim. Bunları sorularda görmemiz lazım. İşte parabolün sonuçları x eksenine teğet dediği zaman deltası sıfırdır. Geçiyoruz sonraki soruya. Dördüncü soru. Evet, güzel bir soru. Bakın 3 tane AO uzunluğu, 2 tane OB uzunluğuymuş. Şimdi bunu öğrenci abiler karıştırıyorlar. Bak burada OA'yı 3 ile çarpacaksın. OB'yi 2 ile. 3 ile 2'nin ortak katı. Demek ki OA uzunluğu 2 katı 2K, OB uzunluğu 3K olmalı. Çünkü 3 kere 2 6, 2 kere 3 6 eşit oldu. O zaman burası 2K ise demek ki bu nokta eksi 2K noktasıdır. Bu noktada o zaman 3K noktasıdır. Tamam.
X eksenini kestiği yerler kök olduğu için köklerimiz eksi 2k ve x eşittir 3k'dır. Evet, kökler toplamı. Kökler toplamı dediğimizde o zaman bu ikisinin toplamı k gelir. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4 bölü 2'den 2 gelir. Yani k dediğimiz adam 2'ymiş. He. Bu adamın, bu denklemin kökleri o zaman x eşittir eksi 4 ve x eşittir 6 olmuş olur. Evet, kökler çarpımı. Bu sefer kökler çarpımı bakın eksi 24 gelir. Kökler çarpımı da c bölü a'dan 3m eksi 3 bölü 2 gelir. İçler dışlar yaptığınızda eksi 48 eşittir 3m eksi 3. Eksi 3'ü buraya attım. Eksi 45 kalır. 3m, m de buradan eksi 15 bulunmuş olur. Anlaşıldı mı gençler? Evet, yönetmenim uyarıyor beni. Abone olmadan izleyenler varmış. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkür ederiz. Evet, sıradaki soru. Parabolü y eksenini 0'a 8 noktasında kestiğine göre, bak bilgi burada. Y eksenini 0'a 8'de kesiyor demek bu adamın c'si 8 demektir. Bu adamın c'si 8 demektir. Yani n artı 2 8'miş. Buradan n ne gelir? 6 olur. Tamam. N yerine 6 yazarak parabolü yeniden dizayn edeyim. O zaman fx eşittir x kare 6 yazalım. 6 kere 2 12. N yerine 6 kere 2 12. 4 çıktı. 8x artı 8 oldu. Bana neyi soruyor? Simetri eksenini soruyor. Simetri ekseninin formülü neydi? Eksi b bölü 2a. Yani x eşittir eksi b bölü 2a. Oradan da x eşittir eksi 4 bu adamın simetri ekseni gelmiş olur. Evet. Devam ediyoruz. M büyüktür 0 olmak üzere bu fonksiyonun alabileceği en küçük değer. En küçük değer bak. En küçük değer demiş. Yani bu adamın k'sı eksi 4'müş. K'sı eksi 4'müş. Ben k'yı bulmak için r'yi bulmalıyım. Önce r'yi bulmalıyım. Hadi r'yi bulalım. Eksi b bölü 2a. Bazen karıştırıyor öğrenciler. Ben de zaman zaman yazıyorum. Bakın a'sı 1, b'si eksi 2m, c'si de 2m eksi 1. Eksi b bölü 2a dediğimiz r'yi bulmak için eksi b 2m bir de buradan 2. Şunlar gittiğinde r'si m'ymiş. Yani x yerine m yazınca sonuç eksi 4 olacakmış. O zaman x yerine m yazalım. M kare eksi 2m kare artı 2m eksi 1 eşittir eksi 4 oldu. Tamam.
Şimdi bunların hepsini buraya gönderdiğimizde şu ikisinden eksi m kare gelir zaten. Karşıya attığımızda m kare eksi 2m eksi 1 de eksi 3 oldu. Eşittir 0. M'ye m eksi 3'e artı 1 dediğimizde şuraya geçeyim. M'si 3, M'si eksi 1 geldi. M sıfırdan büyük dediği için eksi 1'i almayız. O zaman M 3'tür. Anlaşıldı mı? Geçiyoruz. Evet. Parabolünün alabileceği en büyük ve en küçük değerler. Gençler bakın şimdi burada bize yine k soruluyor. Doğru ama fonksiyonun bakın burada tanım ve görüntü kümesi verilmiş bize. İşte bu gibi tanım ve görüntü kümesi verilen sorularda, şöyle bir yol izleyeceğiz. Abone olmadan izleyenler varmış. Önce bu aralığın en küçük değerini ve bu aralığın en büyük değerini x yerine yazacağız. Acaba x yerine eksi 3 yazarsak sonuç ne olur? 5 yazarsak sonuç ne olur? Bunu göreceğiz. Bir de x yerine tepe noktasının r'sini yazacağız. Tamam mı? Tepe noktasının r'sini yazacağız. Hadi x yerine eksi 3 yazalım. Eksi 3 yazdık. 9 artı 18 artı 2. Topladığınız zaman ne geldi cevap? 29. 5 yazdığımızda 25 eksi 30 artı 2. Bakın buradan da eksi 3 geldi. Tepe noktasının r'sini onu başka bir kalemle yazayım. Evet. Eksi b bölü 2a. Yani 6 bölü 2'den 3. X yerine 3 yazmamız lazımmış. Hadi x yerine 3 yazalım. 9 eksi 18 artı 2 yaptığımızda bu sefer de eksi 7 geldi. İşte bu 3 değerden en küçük olanı hangisi? Eksi 7. O zaman bu adamın alabileceği en küçük değer eksi 7'dir. Alabileceği en büyük değer de buradakilerden en büyük hangisiyse o. Yani 29. Zaten hatırlayın. Biz parabolün sonuçlarında en büyük veya en küçük aynı anda sorulmaz dedik. Çünkü kollar yukarı bakıyorsa en küçük sorulur. Kollar aşağı doğru bakıyorsa da size en büyük sorulur. Burada en küçük sorulur. Burada da en büyük sorulur. İkisi aynı anda bir soruda olmaz. Ama bu gibi böyle aralık verilirse, böyle bir aralık verilirse işte o zaman en büyük ve en küçük sorulur. Çünkü bu tür fonksiyonların grafikleri böyle sonsuzdan gelip sonsuza gitmezler. Bunların grafikleri sonsuzdan gelip sonsuza gitmezler. Ne yaparlar? Şöyle şurada bir yerde gelirler. Şöyle dönüp şöyle bir yerde kalırlar. Böyle yarım bir şekilde olur bu grafikler. Onun için böyle aralıklı sorularda en küçüğü ve en büyüğü yazarız. Hangisi küçükse onu alırız. Hangisi büyükse onu alırız. Tamam.
Evet, geçtik. Maliyeti x TL olan bir ürün x kare eksi 5x artı 32 TL'ye satılırsa elde edilecek kar en az kaç TL olur demiş. Şimdi biliyorsunuz karı bulmak istiyorsak biz satış fiyatından maliyet fiyatını ya da alış fiyatını ne yapmamız gerekir? Çıkarmamız gerekir. Şimdi bana karı veren matematiksel ifade ne olarak verilmiş? Bir bakalım. Satışı x kare eksi 5x artı 32 ile göstermiş. Alışı da yani maliyeti de x ile göstermiş. O zaman karı veren formül x kare eksi 6x artı 32 olmuş oldu. İşte karı veren matematiksel ifade bu. Karın en çok olması veya en az olması işte bu parabolün tepe noktasına bağlı. Zaten kollar yukarı doğru baktığı için bize burada en az sorulması lazım. Soruda da en az sorulmuş. Evet, tepe noktasını bulmamız gerekiyor. Eksi b bölü 2a. Yani 6 bölü 2'den cevap 3 oldu. Tabi değer bulacağımız için 3 yazmamız lazım. 3 yazalım. 9 eksi 18 artı 32. Buradan eksi 9 geldi. 32 ile toplayınca da 23 TL olmuş olur. Buradaki karımız en az 23 TL'dir. Evet. Evet, çok güzel bir soru. Parabolü yorumlama, verilenleri artık daha doğrusu işaret anlamında verilenleri irdeleyebileceğimiz güzel bir soru. Şimdi biz burada bir kez daha yazalım şöyle. Fx ax kare artı bx artı c ya, hatırlama anlamında söylemek istiyorum bunu. Buradaki a'nın görevi kolların yönü. Buradaki c'nin görevi y eksenini kestiği yer. Bakın bunlar garanti bilgiler. Parabolün kolları yukarı doğru bakması A ile ilgili. Y eksenini kestiği yer C ile ilgili. B'yi bulurken de kimden yararlanacağız? Tepe noktasının apsisi. Bunu kullanacağız. Zaten delta dediğimiz adam da kimdi? Delta dediğimiz adam da direktmen x eksenini kesip kesmemesi diyebiliriz. X eksenini kesip kesmemesiyle alakalı yorum yapabileceğimiz bir bölüm. Şimdi bunları tek tek görmeye çalışalım beraber. Şöyle şunu yukarıya alalım. Şimdi mesela A'nın işaretini, C'nin işaretini, B'nin işaretini ve delta'nın işaretini, bunları bir konuşalım. A'nın işareti pozitif. Neden? Çünkü kollar yukarı bakıyor. Tamam.
Evet. C'nin işareti ne? Artı. Neden? Çünkü y eksenini, bakın y eksenini kestiği yer burası. Y eksenini kestiği yer pozitif. Ondan dolayı artı. Evet, B'yi direktmen bulamayız. Oraya şuradan gelelim. Gençler oraya şuradan gelelim. Bakın bu adamın tepe noktasının apsisi yani R pozitif. R'yi bulmak için biz eksi B bölü 2A'yı yapıyorduk. Eksi B bölü 2A pozitifmiş. Evet, az önce bulmuştuk. A'nın işareti neydi? A'nın işareti? Evet, bakın A'nın işareti artıydı. Sonucun da artı olması lazım. Burada da eksi var. Demek ki B mutlak surette eksi olmalı. B o zaman eksidir. B'nin işareti eksi gelmiş olur. Tamam. Delta'nın işareti ne? Delta'nın işareti de eksi. Neden? Çünkü x eksenini kesmemiş. Parabol x eksenini kesmediği için delta'nın işareti de eksi olarak bulunmuş olur. <laughs> Evet gençler, bu videomuzun da böyle sonuna gelmiş olduk.